Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Life videosu birinci bölümü çekiyoruz şu an.
Vlog çekiyor, ev vlogu.
Evet. Şu Toca Life ev vlogu.
Ya biz bu oyunu hatta dün mü, bugün mü, dün mü? Ya bugün herhalde, bugün yükledik.
Hayır lan, <laughs> dün yükledik.
Evet, dün yükledik bu oyunu biz arkadaşlar. E, YouTube'da gezin, bak nasıl yüklediğimizi anlatayım. YouTube'da geziniyordu, geziniyordu, bir videoya rastladık. Sonra o videoda böyle bir oyunu bulduk.
Evet.
Biz de indirelim, nasıl bir şey olduğunu merak ettik ve indirdik.
Zaten, zaten ben eskiden oynuyordum bu oyunu ama videosunu çekmedim.
Ben de eskiden oynadım ama ev falan yapamıyorum, bilmiyorum hiçbir şey.
Biraz gürültü mü yaptın acaba?
<laughs> Evet, yapamadım.
Boş ver.
Ee, ben de böyle bir, yani silmiştim oyunu ve Yusuf'la biz yine böyle bir, bir şey yaptık. <laughs> Ev yaptık. Yusuf size bu vlogda eşlik, yani size evi tanıtacak.
Evet arkadaşlar, şu elimi bulalım. Arkadaşlar baksanıza, eldiven çok havalı durmuyor mu falan. Arkadaşlar şimdi banyodan başlıyoruz. Evet, banyodan başlıyoruz. Burada Efne'nin R P'lerde kullandığı maskesi, parfümleri vesaire vesaire. Ee, burada şey var. E, bornoz var. Siyah bornoz. Bu da benim bornozum. Şey, burada şey var. Ee, diş macunu, diş macunu, diş fırçası, sabun, sabun, lavabo, kağıt, yani tuvalet kağıdı, tuvalet paper, ee, çöp kutusu, tuvalet var.
Diş macunu. Şu el yıkama şeyi.
Burada Efne'nin düzleştirmeceleri, düzleştirme aleti var, tarağı var. Bir de saç kurutma makinesi, onu ortak kullanıyoruz. Burada şampuan var. Erkek şampuanı, kadın şampuanı. Burada mutfak benim en sevdiğim kısım.
Çünkü her şey yemek. <laughs>
Hayır be, gerçi ben öyle şeyleri de seviyorum. Böyle limonata var. Ben dekor, yani ben böyle evlerde dekor eklemeyi çok seviyorum, biliyor musun?
Ay ben de valla. Evet.
Güzel oluyor.
Evet.
Ay ayağım geberdi. Neyse.
Hapşuracağım, hapşuramıyorum. Şimdi beni korona sanarlar. Bir dakika, şunu düzeltmem lazım. Neyse.
Şey, burada limonatamız var. Limonata mıdır nedir? Vişne suyu.
E burada böyle yani tabak çanak burada. <laughs> Çok fakiriz. <laughs> Dolaba hiç girmeyelim. Şimdi Yusuf'un odası tabii.
Şey, şey birisi.
Vay, oh my god, bu kim diyecektiniz. Kim bu? Yusuf yine.
Benim R P'lerde kullandığım karakter.
Evet. Belki size vlog falan, yani bir gün böyle günlük hayat vlog çekersek Toca Life'da çok güzel olur bence. Evet, Yusuf odasını tanıtsın.
Günlük hayat. Şey var. Bunu oturtayım.
Yazsın orada.
<laughs> İki tane Yusuf oldu. Ubu. Arkadaşlar burada benim yatağım var. Burada ortak mamaları var. Yani bütün hayvanların ortak maması var. Şey, burada benim köpeğim Karamel var. R P'lerde kullanıyorum bunu. Şey, ceviz de var benim olmazsa olmazım papağanım. Benim de gerçekten şey
Fıstık değil miydi lan?
ceviz ceviz.
Ha, tamam.
<laughs> Kızın rengimden şey yapıp duruyor. Telefonum, tarağım, valizim, çantam. Ay çok hızlı geçtim.
Kıyafetler var.
Telefonum, tarağım, ee, gitarım var. Çantam, valizim, şu valizim bu arada, şu mavi.
Onlar arkadaşlar. Benim odama geçelim mi?
Kıyafetler vesaire vesaire. Çalışma masam var. Burada vant vantilatörüm var.
Hızlanıyor.
Durdu lan.
İşte ben. E, duruyormuş pardon.
R P'lerde.
Ben yapacağım bunu, ben tanıtacağım.
R P'lerde.
Evet merhaba ben. Zaten bir tanıyan artık yok yani, her videomda ben varım.
Resmi.
Ben işte neyse Yusuf'un kuzeniyim. Bu da benim odam yani, pembe yine farkındayım. Buraya yatağım, burada köpeğim ve kedim, yani köpeğim adı Muhallebi. Kedimin adı Duman.
Duman.
<laughs> Burada bir lambam var. Ben bu lambaya aşık oldum. Yemin ederim. Burada kıyafetler falan vesaire. Burada kahve şeyimiz. Burada telefon ve şey vesaire. Hani o kadar ya. Başka bir şey yok herhalde. Bu kadar yani.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi gösterecek bir şey kalmadı herhalde.
Hı, aynen.
İki tane Yusuf, ne haber falan. Şunu da şuraya koyayım bari. Şöyle. Şunu da şuraya koyayım. Çok artistik şeyler giyiniyor lan.
Ne yapıyorsun? Videodasın hala.
Ama böyle erkekler böyle yatar.
Ee? Ve benim yatma pozisyonum şu şekil. Kıyafeti koyarım arkadaşlar. Çıkartırım.
Arkadaşlar şaka yapıyorum tabii ki. R P'lerde ben pijama giyiyorum. Oyunda.
Arkadaşlar güzel yanını söyleyeyim mi? İstediğimiz zaman hani role play çekeceksin video. İstediğimiz zaman bunu güneş çıkıp böyle yapabiliyoruz. Ve acayip güzel oluyor.
Bunu bilmeyen yoktur herhalde.
Evet.
Şey, Taco, Soccer World'da oynayan bir sürü insan var.
Videoyu bitirelim bence. Evet.
Belki bayağı, bayağı vardır. Neyse, umarım video beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum.
Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın ve açmayı unutmayın.
bildirimleri,
Sizleri seviyoruz.
like atmayı, hem sizleri çok
Ama söyledik. <laughs> Sizleri çok seviyoruz.
<laughs> Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.